Arkadaşlar BEROYUN kanalının yeni videosundasınız. Bu videoda sizlerle beraber otomatta biraz elmas harcayacağız. Eğer ki videoyu beğenirseniz like, yorum, hype desteği, abone desteği vesaire yapmayı unutmayın. Bunlar benim için bayağı bir önemli. Shorts videolarına da destek olabilirsiniz. Oraya da devam ediyorum. Açıklamada yan kanalım var, Beryançer. Orada da videolar devam edecek. Merak etmeyin. Yani haftada bir vesaire atmayı düşünüyorum oraya da. Onun dışında e, Atagame'de en hızlı, en uygun, en güvenilir alışverişlerinizi yapmak için açıklamada kaydolma linkim var gene. Atagame'e e, benim linkimden kaydolun ve mükemmel alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Sadece Free Fire'da değil, diğer tüm oyunlarda geçerli. E, alışverişlerinizi yapmayı unutmayın. Sesim biraz değişik, kusura bakmayın, hastayım. Boğazım çok kötü, öyle söyleyeyim. E, ama bu, bu videoyu gene de çekeceğim. İsterseniz hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi dördün de sonuna geliyoruz. Umarım yeni yıl sizler için de böyle güzel geçer. Mutluluk dolu, iyilik dolu bir yıl olur sizin için diyorum. Birazcık zor olabilir. Gerçek dışı olabilir ama yani belki olur, bilemezsiniz. Ee, zaman bunu gösterir. Hemen şöyle bakalım. Seri bir şekilde. Zaman bu arada çok hızlı geçiyor. Hakikaten çok hızlı geçiyor yani. Ben de anlamadım o işi nasıl bu kadar hızlı. Şimdi Efsanevi Kuzey Işığı diye bir e, bu tarzda bir otomat gelmiş. Böyle bir lavuk var arkadaşlar. Bu adam e, ve kadın büyük ihtimal. Yani adam ve kadın da oluyor bu. İki karakter de kullanılıyor. Fakat şöyle bir şey var. E, bunun çıkması en az sekiz K elmas diyorlar. Yani dördüncü parça için beş K falan herhalde harcıyoruz. Sonuncu parça için de büyük ihtimal sekiz on K gibi bir elmas olabilir. Ben tabii ki bunu almam. Biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz artık uzun zamandır. Yani ben katanayı alır bırakırım. O da çıkarsa tabii. Deneyeceğiz. Ee, ama dediğim gibi ilk önce şu dondurucu tilkide biraz elmas harcayacağım. Motor güzel. Duvar güzel. E, set de güzel, bakalım. Biraz da kendi hesabımıza video çekelim. Hani full hesap inceleme falan filan okey ama yani çok hesap inceleme yapıyoruz. Biraz da şöyle bir kendi hesabımıza bir şeyler deneyelim. Vallahi bir şey ucuza gelecek sandım. Ya şöyle direkt bas geç ya. Vallahi bir şey geldi. Hop, motoru direkt aldık arkadaşlar. E bayağı uygun oldu bu. Allah Allah. Oğlum bu altmış dokuz elmasa motoru aldık. <laughs> Allah Allah. Çok garip şeyler ha. Devam edelim. yüz doksan dokuza bastık. Evet, üç yüz doksan dokuza geldiğimiz zaman diyor ki bu ikisinden birisi. Bu değer mi acaba arkadaşlar, onu düşünüyorum ya. dört yüz, altı yüz, yedi yüz falan elmas harcamış olacağız. Hangisi gelir onu da bilmiyorum. Ee, onu bilmiyorum hangisi gelir. Bence direkt basalım abi.
Set mi geldi? Okey okey set okey. Tamamdır. Ben seti istiyordum bu arada arkadaşlar. Hakikaten bir şey diyeyim mi? Seti istiyordum. E, set gerçekten çok güzel. Duvar için değer mi bilmiyorum. yedi yüz elmas. Sizce değer mi ya? Toplamda bin beş yüz bin altı yüz elmasa hepsini almış oluyoruz ama ya duvara değer mi bilmiyorum. Duvar çok güzel bu arada. Duvar hakikaten güzel. Şimdi ben duvara kötü diyemem. Biz arkadaşlar birazcık da şuraya gidelim. Efsanevi kuzeye de gidelim. Bir şey geldi bak. Direkt bas çek yaptım. Ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor oğlum? Bir şeyler oluyor dur. Bir şeyler oldu bir anda, anlamadım. Aa, ben de mi aldım seti? Oo! Arkadaşlar üç yüz elmasa seti aldım. üç yüz elmasa seti aldım. Boğaz bir dakika lan, ses tellerim açıldı oğlum. Avrupa'ya ilk versiyon kodunu bin yüz doksan dokuz bin yüz doksan dokuzuncu alan benim arkadaşlar seti. Ne diyorsun? üç yüz elması aldık. Oha! Lan sekiz on bin elmas. Oo bir dakika, boğazım çok kötü oldu. Boğazım çok kötü oldu. <clears throat> Arkadaşlar seti aldık. üç yüz elması aldık. üç yüz elmas. Direkt bas çek yaptım. Bir şeyler oldu orada. Kastı bastı. Oha. Oğlum böyle tepkiyi ben ne zaman verdim en son? Bayağıdır vermedim. Çok mutluyum şu an lan. Çok mutluyum. iki bin yirmi beşe inanılmaz giriyoruz şu an. Ne oluyor? Ne oluyor? Aldık, seti aldık. Aldık. Bayrak da geldi yanına. Parçalar var. Bu şaka mı arkadaşlar? Gerçek mi? Aldım lan, seti aldım. Oo! Oğlum ne oluyor lan? Dur sakin ol lan. Allah Allah. Abi çok çok değişik oldu ya. Vallahi çok garip oldu yani. Mevcut. Mevcut seti aldık abi. Şu an seti aldık. Yani bir tane daha şöyle gidip katana almamız yok mu diyecektim. Kuzey ışığı jetonu aldık bir tane. Bir jetonumuz oldu şu an. Bir jetonumuz. Abi katanaya acaba gerek yok mu ya? Aha on sekiz bir dakika. yüz yirmi elmas daha harcayabiliyoruz şöyle. Ha geri kalanı parça oluyor. Abi katanaya aslında gerek var mı ya? Şöyle gidelim, belki gelir, belli olmaz. üç parça kaldı. Arkadaşlar dokuz bin altı yüz elmas kaldı. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum bunu ya. Biraz daha gitsek mi acaba ya biz? Katana'yı da aldım. üç yüz elmasa da katana'yı aldım. Oha! Onu da aldım. Onu da aldım. üç yüz elmasa bunu da aldık. Toplamda kaç elmas harcadık yani?
<clears throat> Bir hesaplayın siz. Hani bin elması geçmedik şu an bu arada. Bini geçmedik abi. Bini geçmediğimize eminim. Katana'yı da aldım. Maskeyi boş ver anasını satayım. Maskeyi de maskeyi de almayalım artık oğlum. Her şeyi alacak halimiz yok. Şimdi o geliyormuş, ne gülerim ya. Tamam, maskeyi almıyorum, vazgeç. Arkadaşlar bunun üzerine çılgınlık yapıp bunu da alıyorum lan. Değer oğlum, değer. Değer, manyak mısın sen? Muhafız duvar. Süper desen. Ben onu aldıysam buna da yedi yüz veririm abi. Kimse kusura bakmasın. Ben onu aldıysam o seti, üç yüz elmasa o seti aldıysam ben buna da veririm bu elması. Hiç yani mükemmel mantık. Gayet mantıklı. Çok uyguna her şeyi aldık. Oğlum iyi ki bugün çektim videoyu. Ç- çekmesem mi acaba dedim hani. Hafta içi acaba yapsam falan. Vallahi çok iyi be. Arkadaşlar bu şaka olabilir mi ya acaba? Ha? Birisi bize kış setini aldık. Kuzey ışığı setini de aldık. Abi bu harbiden şaka falan olabilir mi ya? Birisi bizi, Garena bizi trollüyor mu arkadaşlar? Yanlışlıkla başkasına verirken bana mı verdiler acaba? Teleport mu oldu? Ne oldu? Yanlışlıkla sistem mi karıştı? Ne yaptınız abi siz? Bana bunu nasıl verdiniz ya? üç yüz elmasa verdiniz. Uf. Uf. Ne diyorsun be? Ne diyorsun oğlum? Uzun zamandır böyle keyiflenmedim ben lan. Bak bak çok uzun zaman oldu he. Çok çok uzun zaman oldu. Hakikaten diyorum yani. Bu ifade var, başka yok mu? Lan bir tane daha vardı sanki bunun gibi. Yok galiba. İfademiz bu olsun, sıkıntı yok. Geliş animasyonu. Haydi ne diyorsun be? Bayağıdır da yeni bir animasyonum yoktu. Çok güzel oldu. Onu da kuşan. Bu ne? Haydi görünüm çok iyi. Gördüğüm en iyi görünüm bak. Hakikaten bu en iyisi olabilir. Kuşan abi direkt. üç yüz elmasa, üç yüz elmasa set. Bunu kimse almamıştır arkadaşlar. Bu bir tek bende var. Motoru da ucuz aldık. altmış dokuz elmasa motor. Kuşan abi. Özelliği yok ama biraz kuşanırız, sıkıntı yok. Yeni sonuçta ve bayrak çok iyi. Kullan abi bayrağı. Kullanalım mı? Gerçi bayrak çok kişide vardır ya. O çok kişide vardır arkadaşlar. Bayrağı boş verin. Ee, mükemmel. Ee, Avatar da fena değil. Bu çok iyi bak. Bu savaş kartı var ya. Bu gör, bu inanılmaz savaş kartı ya. Bilgisayar oyunlarında şey vardı bir tane. Ee, Legend Online diye bir oyun vardı eskiden. Orada karakterler böyle duruyordu. Büyücü karakteri falan. Yok, savaşçı, savaşçı öyle bir karakter. E, büyücü karakteri vardı arkadaşlar Legend Online diye bir oyunda. Ama LoL değil. LoL'den bence daha keyifli olan. Çok kişi bilmiyordu. Legend Online'da büyücü karakteri böyle duruyordu. Erkek karakter. Bilenler demek istediğimi anlar yani. Onun duruşunu hatırlattı bana. O yüzden eskilere bir daldım bilgisayar oyunlarına. Ee, çok güzel oldu. Burada da yine böyle silah kutularımız var. Hemen cephaneliğe gidiyorum. Seri bir şekilde e, yakında böyle kırk dördüncü katana desenimiz mevcut. Tabii ki direkt. kırk üç mü? Ha, kırk üç. kırk üçüncü katanamız. Direkt kuşandık. Muhafız duvarda yüz on dokuzuncu duvar. Ee, birazcık bunu da kullanalım artık yani. Bayağı iyi.
<laughs> Arkadaşlar mal, değişik değişik tepkiler veriyorum, kusura bakmayın da. Harbiden yani çok keyiflendim ya şu an. Hastayım falan bir de. Bakın abi hepsini aldık. Yani şaka gibi cidden. Aa, beyaz da oluyor. Vay be. Baya güzel yani. Benim böyle bir setim. Hani baksanıza en son şey vardı. Akrep, Galaksi, Hücum, bu yak günü. Şunlar bende yok mesela bak. Onlar gibi havalı bir setim yoktu. Bu oldu abi. O kuzey ışığı oldu. Böylece arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. iki bin yirmi dörtte bu son günlerde bana böyle bir şey yaptığı için çok teşekkür ediyorum ve Garena'ya da aynı şekilde. Hepinizi seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu patlatın, destek olun. Hoşça kalın ve BEROYUN ile kalın.